Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis hoş geldiniz. Yine bir haftalık video ile karşınızdayız. Altına bakacağız, dolara bakacağız, Bitcoin'e bakacağız. Bu hafta piyasalarda bizi neyi bekliyor onlara inceleyeceğiz sevgili dostlar. İlk önce istiyorsanız ekonomik takvimimiz ile başlayalım anlatmaya. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz enflasyon verisi gelmişti. O enflasyon verisi 8.3 gelmişti. Biz 8.1 bekliyorduk sevgili dostlar. O hafta ile ilgili tüm ekonomik takvim, ekonomik olaylarla ilgili gelişmeleri web sitemizde bulunan ekonomik takvim kısmından ne yapabilirsiniz? Kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız bir yavaş yavaş bakalım da ekonomik takvimimize. Şimdi FED Başkanı Powell konuşacak. Biliyorsunuz FED Başkanı Powell'ın konuşması bizim için önemli. En son konuşmasında hatırlarsanız 0.75 faiz arttırımını daha düşünmediğini söylemişti arkadaşlar. Bununla ilgili bir fikir değişimi var mı? Onu göreceğiz. Şu an piyasalar biliyorsunuz 0.75 faiz arttırımını artık ne yapıyor? Fiyatlamıyor. Lakin geçen haftaki yayında söylemiştim. Bazı FED üyeleri bu 0.75'in getirilmesi gerektiğini söylemişti. Yarın akşam saat 9'daki FED Başkanı Powell'ın konuşması da bizim için önemli sevgili dostlar. Ayrıca bu bir çekiliş videosu. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Nokta dahi olsa yorum yapıyorsunuz ve önümüzdeki salı günü yapacağımız canlı yayında ne yapıyoruz? Kazananları belli ediyoruz. Geçen haftakinin kazananı da yarın akşamki canlı yayında ne yapacağız sevgili dostlar? Hep beraber belirleyeceğiz. 17 Mayıs günü baktığımızda bazı Japonya'dan büyüme verilerinin geleceğini, ABD'de parakende satışları, sanayi üretiminin gelebileceğini, Walmart, Vodafone gibi, Baidu gibi büyük firmaların da kazanç bildirimlerinin geleceğini görebiliyoruz sevgili dostlar. 18 Mayıs 2022 Çarşamba'ya baktığımızda ise Cisco gibi önemli dijital firmaların kazançlarının geleceğini görüyoruz. İngiltere üzerinden tüketici fiyat endeksimiz gelecek, TÜFE ve üfe verileri gelecek. Bunlar bizim için niye önemli? Biliyorsunuz ABD'de de bir şey, İngiltere'de de, çok özür dilerim, İngiltere'de de bir enflasyon sıkıntısı var. İngiltere Merkez Bankası da ne yapıyor? Faiz arttırımına devam ediyor sevgili dostlar. 19 Mayıs 2022'de Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'ndan para politikası tutanakları gelecek arkadaşlar. Geçen de Lagarde konuşmuştu hatırlarsınız, Avrupa Merkez Bankası'nın başkanı. Temmuz ayında faiz arttırımı gelebilir demişti hatırlarsanız. Bu para tutanaklarından faiz arttırımı ile ilgili herhangi bir veri çıkacak mı onlara bakacağız sevgili dostlar. Yine Perşembe günü ne gelecek? ABD'den işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Bu haftaki tüm ekonomik gelişmeleri her gün güncellenen ekonomik takvimimizden ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz sevgili dostlar. Şöyle bir haberlere bakalım istiyorsanız. FED New York Fed lideri John Williams'ın bir açıklaması var. Kısaca şöyle özetleyeyim. Daha sert faiz arttırımlarının ekonomiye zarar vereceğini, ABD'nin ekonomisine zarar verebileceğini, enflasyon düşmeye başlayınca da yapılacak faiz arttırımlarının enflasyon istenilen seviyeye düştükten sonra da yapılan faiz arttırımlarının yavaş yavaş geri çekileceği ile ilgili bir demeci vermiş. Bu da yarınki belki Fed Başkanı Powell'ın konuşmalarına bize bir ışık verebilir sevgili dostlar. Global piyasalarda korku var. Çin'de küçülmeler var biliyorsunuz. Çin'de daralmalar var. Onun haricinde geçen hafta büyük bir yıkım yemişti piyasalar. Bu hafta o korku devam ediyor. Öyle çok büyük düşüşler yok ama o korkuların etkileri ne yapıyor sevgili dostlar? Bizi yakmaya devam ediyor. Böyle çok ilginç bir haber bulamadım aslında okumak için. Yine de şöyle bir yüzeysel size göstermek istedim. Hemen istiyorsanız dolar endeksiyle bakmaya başlayalım. Dolar endeksimiz 105 puan civarında bir direnç söylemiştik hatırlarsanız. O 105 puan direncine değdi ve aşağı yönlü ne yapmaya başladı? Yıkılmaya başladı. Burada 103 ve 105 arası diyelim. 103 ve 105 arasının geçmiş senelere baktığımızda, geçmiş 5 sene 10 senelere baktığımızda burada iyi şekilde çalışan direnç seviyeleri olduğunu görmüştük hatırlarsanız. 103'ü kırıp geçmişti ama 105'e kıramadı gibi gözüküyor. Burada kısa vadede takip ettiğimiz bir yükselen trendimiz var. Bu trendin aşağısına düşerse eğer işte kripto para gibi yatırım araçlarında yükselişler görebiliriz. Tabi dolar TL parametresinde etkilendiğini görebiliriz sevgili dostlar. Hemen şöyle bir dolar TL parametresine bakalım. Dolar TL parametresinde de 15.60 hatırlarsanız 15'e ulaştığımızda 15.60 15.50 arasında bir banda çok rahat ulaşırız demiştim. Burada 15.50 ve 15.60'a ulaştığımızı görebiliyorsunuz hatırlarsanız. Burada bir direncimiz var. Şimdi bu direncin buralarda biraz ne yapması lazım? Tekrar oyalanması lazım gibi gözüküyor. Şu yükselen direncin altına, yükselen trendin altına kırılmadıktan sonra çok bir düşüş beklemiyoruz açıkçası ama uzun tabloya baktığımızda da burada eğer herhangi bir gelecek hype'da 15.66'dan sonraki hedefin 16.42 olduğunu da görebiliyoruz sevgili dostlar. Burada dolar TL parametresinde beklediğimiz şey ne? Yine böyle belli destek seviyelerinde biraz oluşturup örnek veriyorum işte 15.31 gibi veya işte 15.50 gibi bir yerde bir destek seviyesi oluşturup 15.31 civarı da olabilir bu. Biraz buralarda daha tutunup tekrar yukarı yönlü bir harekete geçmesi şu an beklenen grafiklerin bize gösterdiği durumlar. İnşallah yükselmez, inşallah <laughs> tepelere gitmez ama yine hükümetten, Ekonomi Bakanlığı'ndan yeni bir operasyon hareketi bekliyoruz. Yani yeni bir Dolar TL'nin dolar karşısında güçlendirecek yeni bir hareket bekliyoruz arkadaşlar. Evet, Euro'da Avrupa Merkez Bankası Euro TL parametresinin geçenlerde söylemiştim. Euro ciddi bir şekilde düşecek ve düşmeye devam edecek demiştim. Lakin geçen de doların hype ile birlikte bu da yükselmişti. Şu an gerçek fiyatına doğru ne yapmaya başlıyor? Tekrar aşağı doğru bir inme gösteriyor. Ama Lagarde'ın açıklaması vardı hatırlarsanız, Temmuz'da faiz arttırabiliriz diye. Biraz açıkçası oradan da güçlenmiş gibi gözüküyor. Burada destek seviyemize şöyle baktık. Hemen bir destek seviyesi çizelim size. Şöyle bir ara destek seviyesi. Burada 15.0 16.04'ün altına düşmedikten sonra burada yukarı yönlü hareketler tekrar görebiliriz. İnşallah yükselmez. İngiliz Pound, İngiliz Merkez Bankası faiz arttırımına başladığından beri İngiliz Pound'unda da ne görmeye başladık? Bir yükseliş görmeye başladık. Yarın gelecek enflasyon verileri var arkadaşlar. O yarın gelecek enflasyon verileri bizim için önemli. O enflasyon verilerinin yüksek gelmesi durumunda tekrar Euro'nun İngiliz sterlinin yukarı doğru bir hype'ını görebiliriz. O veriyi de takip edeceğiz. Şöyle gidecek hedefe baktığımızda şöyle 19.37 gibi bir hedef gözüküyor. Tekrar burada 19.70 gibi bir hedef gerekiyor. Dediğim gibi İngiliz Merkez Bankası'ndan gelecek. Ne zaman gelecek de o veri hemen bakalım şöyle. Çarşamba günü gelecek. Burada böyle bir hype'lar görebiliriz arkadaşlar. Evet. Gram altın tekrar kendini 855 ve 905 bandı arasında tutturmayı başardı. Burada yükselen bir trendi var. Bu trendin aşağısına kırılmadıktan sonra artık hedefler tekrar 940 ve 950 seviyeleri olarak gözüküyor. Bu trendin altına kırılmazsak eğer direncimiz direkt 940 olarak gözüküyor arkadaşlar. Ons altı gümüşte de gram gümüşte de böyle bir direnç çizmiştik hatırlarsanız. Bu direnci kırar kırmaz bir yükseliş beklemiştik. Şu an o yükseliş geldi gibi gözüküyor. İkinci 4 saatlik formasyonunu takip etmeye devam edeceğiz. Günlük formasyonda bu mumun üzerinde gün kapatırsak, eğer bu mumun üzerinde gün kapatırsak burada tekrar bir yükseliş, yükselen trend devam eder gibi gözüküyor. Orada da 11, 11.5'lar hedef olarak durmakta. Evet. BIST 100'de de söylemiştik 2750 civarı bir direnç olduğunu, 2400 civarında BIST'in tutunması lazım. Eğer buraya tutunursa tekrar bir hype görebiliriz. Ama herhangi bir düzeltme gelirse de burada ortalama olarak 2330 puanlar civarına bir geri çekilme görebiliriz. İnşallah düşmez, inşallah yükselmeye devam eder. Evet, Nasdaq ve SP500'ün yavaş yavaş toparlanmaya başladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Orada bir yükselişin gelmesi için buradaki trendlerin kırılması lazım. Biz bunlara niye bakıyoruz? Tabii yurt dışında herhangi bir hisse senedi kovalamıyorsanız sadece işte kripto para yatırımcılar için özellikle Nasdaq'ın yeşil yakması lazım. Yükselen bir yeşil trende girmesi lazım ki bize de mutlu bir tablo bize de yansısın. Evet, petrol şöyle petrolde tekrar neyi görüyoruz? Tekrar yükselen trendi görüyoruz. Böyle bir Çin kaygısıyla böyle bir dün bir düşüş geldi. Lakin tekrar burada bir yükselen formasyona girmiş durumda arkadaşlar. Hatta şöyle baktığımızda bir tobo bile oluşturacak gibi duruyor. Yani böyle bir yükselen trend oluşturacakmış gibi duruyor şöyle baktığımızda. Tekrar bir yükselen trend gibi oluşacakmış gibi duruyor. Burada Brent petrol 116 civarında bir rakama geliyor. Brent'e baktığımızda da Brent'te de yine 116 civarında bir kısıma geldiğini görebiliyoruz sevgili dostlar. Zaten sanırsam bugün de benzine zam geldi. Bu geceden itibaren burada da grafiksel olarak doğrulandığını görebiliyoruz. VIX endeksimiz biraz daha bakın kendini toplamaya başlamış artık. Yatırım yapılabilir yeşil alanımıza doğru bir düşüş aşamasında olduğunu görebiliyoruz. Burada piyasada biraz daha korkunun ne yaptığını, azaldığını görebiliyoruz sevgili dostlar. Evet. Bundan bahsettik, bundan bahsettik. Kripto korku endeksimiz 12'lerde falan geziyordu. Bugün itibariyle 14 lira falan çıkmış durumda. Tabii piyasa geçen hafta çok ciddi bir şekilde ne yaptı? Kan ağladı diyoruz artık. Kanladı, kan ağladı. Burada işte Luna Vakfı'nın elindeki 80 bin adet Bitcoin'i satması, işte dalgalanmada Luna'yı kurtarmak için 80 bin dolar, 80 bin adet Bitcoin'i satması, yine piyasada işte enflasyon verisinin yüksek gelmesiyle birlikte belli sıkıntılar hatırlarsanız yaşamıştık arkadaşlar. Bu hafta biraz daha ılımlı gibi gözüküyor piyasa. Çünkü 27 binlerin altına değen, 26.670'lere kadar değen bir piyasada şu an 31 binlerin üzerine bir test etmiş gibi gözüküyoruz. Burada ufak yükselen bir ne yapmış arkadaşlar? Dipler yapmış. Yükselen dip ne demek? Yükselen dip ben yavaş yavaş kendimi topluyorum demek. Bu yükselen dip formasyonunun bozulmaması için öncelikle 29.000'in altında ne yapmamız lazım arkadaşlar? Burada bir gün kapatmamamız lazım. Şöyle baktığımızda da bir 29.000'in 1, 2, 3, 4 gün boyunca çalıştığını görebiliyoruz. Bakın 29.000'in 4 gün boyunca burada bizi aslında günlük kapanışlarda tuttuğunu görebiliyoruz. 29.000'in altında gelmeyecek bir günlük kapanışta da ne yapabilecek? Yükselen trendimiz devam edecek. Haftalıklara bakalım. Dün biliyorsunuz dün haftalık kapanışlar geldi. Burada haftalıklarda tabii sıkıntı devam ediyor. Lakin baktığımızda bu hafta biraz daha iyi bir tabloya uyanmışız gibi gözüküyor. Burada da Bitcoin için artık Güzel günler, yeşeren günlerin gelmesi için ne yapması lazım? Yine haftalık bazda buradaki sarı çizgiyi de yukarı yönlü kırması lazım. Tabi bu süreçte destek ve direnç seviyelerini de takip edeceğiz. Dediğim gibi günlük formasyon açıyoruz. Günlük formasyonda ne yapıyoruz? 29.000 altında gün kapatmıyoruz. Yükselen dipler yapabilmesi için tabi biraz geri çekilmesi lazım. Biraz daha geri çekilecek, biraz daha gidecek. Dün 31.000 dolar hedefi vermiştik hatırlarsan shortlarda. Dün 31.000 dolar hemen ne yaptı? Tık diye geldi burada. Yine ben shortlarla özellikle YouTube kanalımızı o yüzden diyorum takip edin. Beğenileri de bildirimleri açarken de tümünü bildir aç diyorum arkadaşlar. Bazı analizleri direkt Twitter'dan yapıyoruz. Bazı analizleri de direkt nereden yapıyoruz? YouTube'dan yapabiliyoruz. Böyle elim çok doluysa hemen tweetten tweet atıyorum. Ama elim boşsa da ne yapıyorum? YouTube'da short haline çekiyorum arkadaşlar. Bakın burada XMR diyorum. <laughs> XMR, sol, bir tane herhalde XRP'nin analizlerini paylaştık. Elimizden gelince Twitter adresimizde ve YouTube kanalımızda bu paylaşımlara ne yapabiliyoruz? Devam edebiliyoruz sevgili dostlar. Bitcoin için söylediğimiz gibi 29.000 altında gün kapatmadığı sürece bir sıkıntı şu an gözükmüyor. Tether dominansının da yavaş yavaş düşmeye başladığını görebiliyoruz. Tabii burada tekrar bir yükseliş var ama oraya çok takılmayın. Tekrar burada düşen bir trend olduğunu görebiliyoruz. ATH zaten şuralar 7.30'lar falan arkadaşlar. Yani tekrar o 7.30'lara doğru bir patlama olmadığı sürece burada kısa vadede henüz bir sıkıntı gözükmüyor. Tabi burada dediğim gibi 29.000 bizim için önemli. 29.000 asla 29.000 unutmayın. Hatta şuradan şöyle bir simetrik çizgi çizdiğimizde de bakın şu an tam düşen trendin direncinden kıramıyor gibi gözüküyor. Buraya kıramadıktan sonra da işte Tether dominansının düşen trendin devam edeceğimiş gibi gözüküyor sevgili dostlar. Total'e bakalım. Total'de de bakın burada bir eğik çizmişiz. O eğin tam oradan aşağı yönlü yıkım yapmış. Yani o eğiğe tutulamamış. Burada da Total'in kendini gördüğünüz gibi biraz toplamaya başladığını görebiliyoruz. Yani piyasa böyle ufaktan ufaktan toplamaya başlıyor. Ethereum için de mavi alanları ne yapmıştık? Orta uzun vadede alım bölgesi olarak çizmiştik. Tam burada mavi alanın bir 2000 dolarla 1700 dolar arasındaki bir alanda ne yapmış burada? Tutunduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada 1700 doların riskin hala devam ettiğini, bunun 1700 dolar inip inmemesinin neye bağlı olduğunu söylüyoruz. Bitcoin'in 29.000 altına kırılmamasına bağlı olduğunu söylüyoruz sevgili dostlar. Evet. Ethereum'a baktık, Bitcoin'e baktık. Sanırsam tüm coin'lere baktık. Dediğimiz gibi piyasayı takip etmeye devam ediyoruz. Piyasada şu an şöyle bir ufak bir mutluluk havası var. Ama bununla ne yapmamız lazım? Bunda gaza gelmememiz lazım arkadaşlar. O yüzden belli kriterler var. O belli kriterleri takip etmeye devam ediyoruz. Belli göstergeler var. Her yayında o göstergeleri O göstergeleri açıkçası hani böyle her açıp da size gösterme vaktinizi almak istemiyorum. Ama ben ne yapıyorum? Göstergeleri takip ediyorum. Dediğimiz gibi şu an yeşil sinyalimiz yanmış durumda. Yeşil sinyalimiz yanmış. Lakin ne yapmamız lazım arkadaşlar? 29.000'in altına kırmamamız lazım. 29.000'in altında günlük kapanış yaparsak, şöyle bir günde açalım. Bunun altında günlük kapanış yaparsak, mavi çizginin altında günlük kapanış yaparsak ne olacak? Sıkıntılar tekrar geri dönecek arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu bir çekiliş videosu. Videoyu beğeniyorsunuz. Altına bir tane yorum bırakıyorsunuz. Altına bıraktığınız yoruma istinaden haftaya salı çekilişe katılıyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.